Bakalım şampiyon kim olacak? Ve maç başladı. Veron, Sim, Sim, Symbol, Lizard. Şimdi tekrardan top Eagle Heroes'ta. Mustinho pasını verdi Sim, Sembol, Symbol'a.
Sembol, sembol.
Sembol tamam. Lizard şu anda Sembol'le köşedeler. Lizard top şu anda Sembol'de fakat Lizard uzaklaştırmaya çalışıyor ama olmadı. Mustinho Mustinho köşeye götürdü topu. Veron'la bir ikili mücadeleler şu anda. Mustinho bir yana yolladı. Bir yan Sembol'e yolladı ama olmuyor. Bir yan şu anda orada paslaşıyorlar. Bir yan ama Lyman kurtarıyor. Şev, Sheva. Sheva frame tutuyor ve şu anda top köşede. Bir yan Lizard olmuyor. Veron şimdi ileri doğru atıyor topu. Bir an Mustinho top tekrardan köşeye gidiyor ve Lyman.
Fenerbahçe gol attı. Maç üç bir.
Evet.
<laughs>
Kim attı golü?
Bilmiyorum. Evet.
Tamamdır. Tekrardan maçımıza dönelim. Frame. Frame ile bir yan orada bir iki Lizard. Lizard Sheva bakalım olacak mı olmadı. Sembol iyi kapattı ve Veron'un önünü. Tekrardan top şu anda Sheva'da. Sheva. Veron'a verdi. Veron frame kurtarıyor. Sembol. Tekrardan top Sheva'ya geldi. Sheva ile Veron'un paslaşması olumsuz oldu. Frame. Frame kötü bir pas. Veron. Veron şu anda iki takım da eşit gözüküyor. Sembol. Bir an. Musinho'yu doğru verdi. Dönebilirse tehlikeli fakat dönmedi. Bir an vuramıyor. Iska geçiyor. Sheva. Lizard. Lizard topu Sheva'ya ulaştıramadı fakat bir an Musinho'ya ulaştırdı. Ama bir tehlike olmuyor. Sheva frame'e yolluyor adeta topu. Sembol. Şu an top Sembol'de ve çok güzel bir çalım. Sembol fakat bir ana ulaştıramıyor. Sembol bir an Mustinho. Mustinho bir şut, Lemon çıkarıyor. Veron uzaklaştırma çabasında Sembol. Sembol şut deneyecek mi? Deneyemedi. Veron iyi kapattı önünü. Sembol. Veron'la şu Mustinho yardıma geldi Sembol ve topu kaptılar gibi diyebiliriz. Bir an paslaşıyorlar şu anda Sembol'le. Fakat olumsuz yine. Lizard Veron'la top bir anda Mustinho kötü bir pas attı. Sheva'nın önünde kaldı. Fakat direğe çarpıyor top. Gol olmuyor. Şu anda Veron köşeden bastırıyor. Sheva'ya doğru attı. Sheva. Sheva bir duvar tusu denemesi fakat olmadı. Sheva Mustinho'ya verdi. Veron. Şimdi Veron. Veron Sheva ile paslaştı fakat Sheva'dan yine yetersiz bir pas. Limon orta sahaya geçti. Sheva. Veron. Veron hala Veron'da top. Lizard'a ulaştırdı. Lizard fakat Frame tekrardan kurtardı.
Lyman, Mustinho. Ve ikiye bir fakat olmuyor. Sheva sokabil olabilir mi? Olmadı. Lyman, Lizard'a doğru. Lizard. Bakalım oradan bir şey yaratabilecek mi? Yaratamadı. Bir an. Şimdi Musinho fakat kötü bir pas. Sheva. Sheva Lizard'a verdi. Lizard Frame tekrardan kurtarıyor. Frame için kolay bir top. Mustinho. Yine bir başarısız duvar denemesi. Sheva. Veron'a doğru aktarmaya çalıştı fakat olmadı. Sheva olmuyor. Veron şu anda sembolle köşede. Veron sembolden bir fake ve topu uzaklaştırıyor. Fakat tekrardan Sheva'da. Lizard'a doğru pas. Frame bir yandan şu anda Lizard köşede. Pasını çıkardı. Veron olmadı. Veron Sheva olmuyor. Şu anda Eagle Heroes defansa çekilmiş durumda. Veron. Veron Musinho'ya geldi top şimdi. Bora, nasıl gidiyor sence maç?
Ee, maç şu an bence ortada gidiyor. İki tarafında atakları var ancak net gol pozisyonu diyebileceğimiz bir pozisyon yaşanmadı.
Evet. O zaman tekrardan maça dönelim. Limon, Musinho, Veron da şu anda top. Veron Musinho'ya bir fake fakat uzaklaştıramadı bir an. Musinho bir an. Sembol'e dönebilir mi? Sembol vurdu fakat Lizard çıkardı. Şimdi Veron yine kötü bir duvar denemesi. Sembol. Sembol, Sembol pasını bir yana verdi. Fakat Veron yine kademeye girdi. Sembol Musinho'ya ulaştırdı fakat Lyman'ın tam önüne geldi ve kolay uzaklaştırdı. Bir an Musinho yine dokunamadı. Şimdi Musinho. Musinho pasını vere, veremedi. Sembol. Sembol Musinho'ya topu pası attı. Musinho bir yanla paslaşıyorlar şu anda. Fakat bir an yine ıska geçti. Lizard şimdi bir atak şansı olabilir mi? Bir an engelliyor. Bir an. Musinho ulaştırdı. Limon yine de dokundu. Sembol şimdi pasını ulaştırdı Musinho. Bir an Sembol'e dönebilir mi? Dönemedi. Musinho. Musinho Sembol fakat yine olmuyor. Şu anda maç sıfır sıfır. Sembol. Veron'la köşede. Sembol bir yana ulaştırdı. Musinho. Bir an Sembol'ü şu anda top. Pas atabilir mi? Atamadı. Bir an. Musinho. Bir an Musinho ulaştırdı fakat yine Limon. Yine gol sesi çıkmıyor. Musinho. Bir an. Sembol dokundu ve şimdi teke tek kaldı karşı karşıya fakat değerlendiremedi. Lyman. Lyman uzaklaştırdı fakat yine de top Sembol'de. Sembol verdi pasını bir yana. Bora P var mı final maçında?
Şimdi oyuncu değişikliği olacağı için P hakkı kullanıldı ve yedek oyuncular isterlerse kaptanlar tarafından oyuna sokacaklar.
Ve maç tekrardan devam ediyor. Sembol, Bian, Mustinho, fakat olmuyor. Mustinho, Bian, top Sheva'da. Sheva frame'le teke tek kaldı fakat olmadı. Veron şimdi anlaşmazlık oldu orada. Lyman'da top tekrardan. Evet. Resurrection takımı dört farklı forumda oynuyor. İkisinde Lig Kupası finalindeler. Bu turnuvada gözlemledik gözlemledik ki e, Sheva altı gol iki asistle takımını sırtlıyor. Savunma hattında Veron son haftalarda çok iyi bir iş çıkardı gerçekten. İyi bir performans sergiliyor bu maçta da olduğu gibi. Bu takım hücum oynamayı seviyor. Şu anda da gör, görüyoruz zaten. İki takım da hücum oynamayı seviyor. <laughs> Yani bu şekilde Resurrection takımda. Eagle Heroes da çok iyi bir takım. İki takım da hücumu seviyor gerçekten. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Tekrardan maça dönelim. Veron Sheva'ya pasını attı. Sheva. Sheva Veron'a döndü. Fakat biraz kısa düştü Veron. Şimdi Lizard attı ama Lizard ıska geçti. Şu anda top köşede. Lizard. Lizard orada köşede bir yanla bir... Ve Veron direkt vurunca Sheva önüne alamadı topu. Limon açıldı. Kaleci orta sahaya geçti diyebiliriz. Fakat bıraktı. Ve mükemmel bir gol. Simbole bir yandan mükemmel bir gol gerçekten. Ya mükemmel bir gol. Finale yakışacak bir gol adeta. Çok güzel bir gol. Mustinho şimdi ikinci gol şansı Mustinho, Lyman. Mustinho aslında Lyman'ın o kadar açılması da bence sıfır sıfır iken çok tartışılacak bir pozisyon.
Evet, zaten maçın kaderinde o pozisyon diyebiliriz.
Ay, evet. Ve Mustinho vuramadı.
Bir an Musinho, bir an şimdi sembole gelmedi top. Sembol. Sembol bir yana çıkardı. Bir an Musinho. Musinho Veron'un üzerine vuruyor. Veron uzaklaştırmaya çalışıyor topu. Fakat Musinho baskı yapıyor. Bir anda top bir an sembole geldi. Sembol olmuyor. Bir an. Bir an Musinho, bir an. Musinho Musinho topu bir yana yine de getirebil atabildi. Sembol. Sembol. Şimdi Sheva ile Frame'in teke tek kalma şansı. Fakat yine kötü bir duvar denemesi. Musinho ile Lyman karşı karşıya. Lyman kurtarıyor. Sheva, Liza, Veron. Sheva, Veron, Lizard iyi paslaştılar. Sheva, Frame kurtarıyor. Ve Musinho atabilecek mi bakalım? Ama Lyman açısını kapıyor. Musinho şimdiden baskı geliyor. Musinho, Sheva ve top tekrardan Frame'e geldi. Frame şimdi topu köşeye götürüyor. Sheva, Sheva baskısını sürdürüyor. Sheva, Veron'a uzak verdi. Sheva, Veron'la paslaştılar. Top Lizard'a gelmedi. Sembol, Veron.
Arda galiba sizin evde kapı çalıyor. <laughs>
<laughs> Yok, devam edebiliriz. Frame. Şimdi bir anda top. Bir an atabilecek mi? Musinho'yu attı. Şimdi gol şansı. Fakat olmuyor.
Eagle Heroes bu golü atsaydı belki de çok rahat atacaktı.
Evet.
Ancak atamadılar.
Evet.
Ama maç şu an bir sıfır ve hala ataklar Eagle Heroes takımından geliyor.
Evet ve maçın bitimine de çok az kaldı.
Evet. Son bir buçuk dakika.
Evet, Veron. Şimdi sembolden uzaklaştırmaya çalışıyor topu yine ama yine bir yan orada ve şimdi teke tek kaldılar. Sheva bakalım ne yapacak ama bir şey yapamadı. Frame uzaklaştırdı. Sembol. Bakalım yine olmadı. Mustiye şimdi baskı yaptı Lyman'a. Lizard. Lizard uzaklaştıramadı topu ama uzaklaştırıp ikinci denemede uzaklaştırdı. Sheva. Sheva Frame'le yine köşeyi yine götürmeyi tercih etti takımlar. Veron. Bir an çok güzel bir çalım. Bir an, ama Lizard araya giriyor. Kademesinde başarılı. Sheva, Lizard. Lizard Sheva'ya verdi ama olmadı. Ama top yine Sheva'da. Sheva ama kendi oyuncusuna kötü bir pas. Artık maçın bitimine e, kırk saniye kaldı. Şu anda maç böyle biterse Eagle Heroes şampiyon. Bakalım ne olacak son yirmi saniye.
Artplayer nokta net'in düzenlediği lig öncesi dörtte dört turnuvasının şampiyonu yirmi saniye sonra belli olacak.
Ve büyük ihtimalle de Eagle
Eagle Heroes takımı kupayı kazanacak.
evet, artık çünkü atak yapmaları lazım. Ve büyük ihtimalle evet.